Herkese merhaba. Bugün bir tebliğ taslağı ile ilgili karşınızdayız. Önemli bir tebliğ taslağı. Hem kiracıları hem de mülk sahiplerini ya da kira elde edenleri ilgilendiriyor. Tebliğ bugün taslak olarak yayınlandı. 9 Eylül 2024 tarihinde sanırım kısa süre içerisinde tebliğin kendisi de yayınlanıp yürürlüğe girer. Bilindiği üzere önceden her bir konut başına 500 lira ve üzerinde olan konut kiraları elden alınamıyordu. Altındakiler elden tahsil edilebiliyordu ve kiracılar da elden ödeyebiliyordu. İş yeri kiraları ise tutarı ne olursa olsun tamamının elden tahsil edilmesi yasaktı. Bankadan veya finans kurumlarından ödenmesi, tahsil edilmesi gerekiyordu. İşte buradaki ayrımı kaldırıyor bu tebliğ taslağı yürürlüğe girdiği zaman da artık konut kiraları da tutarı ne olursa olsun ister aylık, ister günlük, ister haftalık, işte ister birden fazla yıl için kiralanmış olsun. Konut kiraları da iş yeri kiralarında olduğu gibi mutlaka banka üzerinden ya da finans kurumları üzerinden ödenmek zorunda kalınacak ve cezaları da yüksek. Bildiğiniz üzere bu Ağustos ayı içerisinde yayınlanan torba yasayla usulsüzlük cezaları da dahil olmak üzere birçok cezalarda yüklü artışlar yapıldı. Dolayısıyla bu yayınlanan tebliğ taslağı da yürürlüğe girdiğinde elden alınan konut ya da iş yeri kira gelirlerini hem bunu ödeyen hem de tahsil eden açısından, yani kusur olsun olması iki tarafı da cezalar kesiyor. O yüzden dikkat etmek lazım. Özellikle ev sahipleri ve kiracıların iş yeri olsun konut olsun kira ödemelerini zaten artık hani 5 liranın altında çok kira yok ama yine de cezalar artık yüksek olduğu için hani önceden düşük tutar cezalarla belki kurtulup mümkünken şimdi ceza tutarları yüksek olduğu için daha da dikkat etmek lazım. Ben biraz tebliğ ile ilgili, tebliğ taslağı ile ilgili bilgiler vermeye çalışacağım ve tebliğde de açık bir şekilde yazılmış olan örnekler var. Onlar üzerinden de yine üzerinde açıklama yaparak ilerleyeceğiz. Şimdi burada bakanlığa verilen yetkiden bahsediyor. Sonra burada da diyor ki bu yetkiye istinaden gelir ve kurumlar vergisi mükellefiyle herhangi bir mükellefiyet kaydı bulunmayan, yani nihai tüketicileri de katıyor içerisine. Bunların gerçekleştirdikleri iş yeri ve konut kiralama işlemlerine ilişkin yapılacak tahsilat ve ödemelerin işte bankalardan, PTT şubelerinden, o da çünkü banka olarak hizmet veriyor, düzenlenen belgelerle, işte dekont ve diğer belgelerle kanıtlanması, tevsik edilmesi ve buna uyulmaması durumunda da hangi cezaların uygulanacağı anlatılıyor. İşte ikinci bölümde de bu tevsik zorunluluğunun, yani işte beyan etme, kanıtlama zorunluluğunun kapsamı ve ceza uygulamasından bahsediliyor. Şimdi burada da konut ve iş yeri ayrımını artık ortadan kaldırmışlar demiştik. Burada onu bahsediyor. Yani diyor konutlarda ve iş yerlerinde konut ve iş yerinin kirayı veren ve bunları kiralayanların kira ilişkin tahsilat ve ödemelerini bankalar ve PTT aracılığıyla tevsik etme zorunlulukları vardır diyor. Burada da haftalık, günlük veya benzeri şekilde kısa süreli konut kiralamalarına ilişkin yapılan tahsilat ve ödemeler de bu kapsama alındığı söyleniyor.
Bir de konut ve işleri kiraya veren ve bunları kiralayanların da kira bedeline ilişkin mahkeme ve icra yoluyla veya ayni olarak, yani bir mal olarak ya da hizmet olarak yaptıkları tahsilat ve ödemelerinde bu kapsamda olmadığını söyleniyor. Yani gidip icra dairesine elden ödenmişse bu kapsamda değil deniyor. Yine bunu epey bir soruluyor aslında uygulamada da. Hisseli gayrimenkuller var birden fazla sahibi olanlara ve bunlara işte kiracı kime ödeyeceğim, hepsini ayrı ayrı mı ödemem lazım diyor. İşte bu uygulamada diyor ki hisseli gayrimenkullerin kiralanmasının kira bedelinin tamamının kiraya verenlerden birisine bankalar ve PTT aracılığıyla ödenmesi durumunda bu tevsik zorunluluğu yerine getirildiği kabul edilir diyor. Burada da işte bankalar ve PTT aracılığıyla yapılan ödemelerin ne şekilde yapılacağına ilişkin açıklamalar var. Burada ceza uygulaması var. İşte cezalar da bunu ödeyen ve alanın mükellefiyet olup olmaması ve mükellefiyetin durumuna göre değişiyor. Burada da işte birinci sınıf tüccarlar, yani şirketlerde bilanço esasına tabi olan şahıslarla serbest meslek erbapları, işte doktorlar, mali müşavirler, yeminli mali müşavirler, mühendisler, danışmanlar gibi serbest meslek erbabı hakkında 20 bin lira en az ödenecek diyor. Her bir buna uyulmaması halinde uygulanacak ceza. İşletme defterine tabi ikinci sınıf tüccarsanız, defter tutan çiftçi ve kazancı basit usulde tespit edilenlerdensiniz. Yani basit usule tabisiniz. 10 bin lira en az ceza var diyor. Bunların dışında kalan işte örneğin vergi mükellefi olmayanlar, esnaf muafiyetinden faydalananlarsa 5 bin liradan az olmamak üzere işleme konu tutarın, yani elden tahsil edilen tutarın %10'u oranında özel usulsüzlük cezası kesileceği belirtiliyor. Dolayısıyla bunu da öteden beri bu zorunluluğu kapsamında olanlara, işte bu torba yasa 7524 sayılı kanun yayım tarihinden itibaren, mükellef olmayan nihai tüketicilere ise bu tebliğ taslağın, bu tebliğin yayımı tarihinden itibaren, çünkü şu anda henüz 9 Eylül itibariyle taslak, bunlar uygulanır diyor. Dolayısıyla aslında uygulaması vergi mükellefleri olanlar açısından daha önceki tebliğlerdeki kapsama girenler açısından başlamış oldu. Burada da bir yıl içerisinde işte birden fazla işlem varsa özel usulsüzlük cezasının toplamının bir kişiye kesileceğini 20 milyon liradan fazla olmayacağı söyleniyor. Bu zaten yüklü bir miktar. Bir de burası önemli. Yani diyor ki bu tevsik zorunluluğuna aykırı bir şekilde gittiniz, elden ödeme yaptınız ya da tahsilat yaptınız. Sonra sizi birisi uyardı, bilmiyordunuz. Bunu diyor, bu ödemeyi ya da tahsilatı takip eden 5 gün içerisinde kendiliğinizden idareye bildirmeniz halinde işte GMS, yani gayrimenkul sermaye adına bağlı yılda bir mükellef beyanname veren mükellefsiniz, işte bağlı olduğunuz vergi dairesine bunu bildirirseniz diyor, bununla ilgili özel usulsüzlük cezası kesilmez. En azından böyle bir hak vermiş. Şimdi hemen Örnekleri geçiyor. Tabii bu yukarıdaki tutarlar da 2024 yılı için uygulanan tutarlar. Biliyorsunuz genelde yeniden değerleme oranında her Ocak ayının biri itibariyle bunlar artıyor. Dolayısıyla bu tebliğ taslağı yayınlandığında bunları 2024 için geçerli olarak düşünmek gerekiyor. 1.1.2025'ten itibaren bu tutarlarda yeniden değerleme oranı da büyük bir ihtimalle artacak. Şimdi örneklere hemen geçelim, burada yazmış. İşte diyor ki gayrimenkul sermaye iradı yönünden mükellef olan bir A kişisi var ve bu gayrimenkulün 2024 yılında yine mükellef olmayan iki tane şahıs birbirine kiralamışlar. Aylık kira bedeli 20 bin liraymış. Bakmışlar, araştırma yapmışlar. Kasım ayına ait kiranın elden ödendiği tespit edilmiş. Bu durumda diyor ki bunların her ikisine ayrı ayrı özel usulsüzlük cezası kesilecek. Hesaplama da şöyle yapılıyor. Önce %10'unu alıyor. Bu %10'u örneğin 20 bin liranın %10'u 2 bin lira. Eğer bu 5 bin liranın altındaysa ki bakın burada ne demiştik? Vergi mükellefi olmayanlar en az 5 bin lira demiştik. Burada 5 bin lira bunlar tekabül ediyorlar. Dolayısıyla 5 bin lira kirayı verene, 5 bin lira da kiracıya ceza kesilmesi gerekiyor. İşte bunlar örneğin bu kuralı bilmiyorlardı böyle olduğunu. Bir kere işte yaptık, bir şey olmaz bir iki kereden dediler ve öğrendiler sonra. İşte onlar da bir şekilde eğer bu 5 gün içerisinde ödeme ve tahsilatı yaptıklarının izleyen 5 gün içerisinde öğrenmişlerse gidip bağlı oldukları vergi dairesine bunu yazılı olarak bildirirlerse bu usulsüzlük cezası kesilmiyor. Örnek 2'de de yine GMSİ mükellefi olan C gayrimenkulünü 1 Ekim 2024 tarihinden itibaren vergi mükellefi olmayan D'ye aylık 25 bin liraya kira vermiş diyor. Kira ödemelerinin 10 bin lirasını banka, işte 15 bin lirasını bunlar da uymamışlar. Elden tahsil etmişler. Bu durumda diyor işte iki tarafı da ceza kesilecek. Hesapta şöyle yapılıyor. Elden alınan tutar 15 bin lira, %10'u 1500 lira ama işte 2024'teki tutar ki vergi mükellefi değilmiş 1 Ekim'den itibaren. Ve 3 ay için bu böyle olmuş. Yani şurada C ve D'ye ayrı ayrı Ekim, Kasım, Aralık ayları için bir ceza tespit edilmiş ve her birine 3 ay 5 bin liradan 15'er bin lira özel usulsüzlük cezası kesilecek deniyor. Şimdi örnek 3'te de yine GMS mükellefi yönünden gelir vergisi mükellefi olan kiraya veren E bir serbest meslek erbabına bu konutunu kiraya vermiş. Bakalım, gayrimenkulü kiraya vermiş ve bu da konut olarak 25 bin liraya kiraya vermiş konutunu. Kiracı F'nin 2024 Eylül ayında Eylül-Ekim aylarına ilişkin kira bedeli elden ödediği tespit edilmiş. Dolayısıyla burada 2024 yılının Eylül ve Ekim ayları 2 ayda riayet edilmemiş. 25, 25, 25, 50 bin lira burada var.
Bu durumda diyor yine iki tarafa da özel usulsüzlük cezası kesilecek. Burada şimdi 25 bin liranın %10'u oranında 2500 lira aylık bir ceza tutarı var. Fakat 5 bin liranın altında olduğu için E ve F'ye ayrı ayrı Eylül ve Ekim ayları için 2 çarpı 5 binden 10'ar bin lira usulsüzlük cezası kesiliyor. Burada serbest meslek erbabı aslında bunun cezasının burada anlatıldığı gibi 20 bin lira olması lazım ama hani şöyle anlıyoruz. Bu kendi şahsi konutu için bu ceza uygulandığı için, yani iş yeri için uygulanmadığı için normal vergi mükellefi değilmiş gibi uygulanıyor burada. 4 numaralı örnekte de hisseli sahip olunan bir gayrimenkulün kirası ile ilgili bir bilgi var. O da şöyle, yine GMS mükellefi olan bir kişi %50 nispetinde sahip bulundukları yeri G ve H isimli kişiler, yani iki kişi mülk sahipleri 2024 yılında ticari kazanç yönünden gelir vergisi mükellefiyeti bulunan ve bilanço esasına tabi defter tutan şahıs firması bu. I'ya iş yeri olarak kiraya vermiş ve 40 bin liraya vermişler. Bunlar da 2024 yılının Ekim ve Kasım aylarına ilişkin kira bedelinin elden ödendiği tespit edilmiş. Şimdi iki tarafı da yine ayrı ayrı ceza kesilecek ama ceza tutarları farklı olacak. Çünkü bir tanesi bilanço esasına tabi olan şahıs firması, diğeri kiraya verenler ise iki ortak ve bunlar da %50-50 gelir vergisi ne tabiler, %50-50 hisseye tabiler ve gayrimenkul sermaye iradı yönünden sadece gelir vergisi mükellefiyetleri var. Şimdi bunda ceza nasıl uygulanıyor? Tebliğ taslağında şöyle söylemiş. Diyor ki G ve H'ye, bunlar mülk sahipleri, her bir işlem için ayrı ayrı elden tahsis ettikleri 40 bin lira için %10 oranında 4 bin lira ceza kesilecek. Ama bu 5 bin liranın altında olduğu için ve 2 ay bu elden alındığı için 2 çarpı 5 bin 10'ar bin lira usulsüzlük cezası kesilecek deniyor. Mükellef olan I ise, bu da bilanço esasına tabi mükellefti. Ayrı ayrı olmak üzere 40 bin liralık kira tutarının %10'u hesaplanıyor, 4 bin lira. Fakat bu da 2024 yılı için bilanço esasına tabi olan gelir vergisi mükellefleri için belirlenen tutar aylık 20 bin liraydı ve 2 ay için riayet edilmemişti. Dolayısıyla 20 bin 2 aydan 40 bin lira ceza ödemesi gerekiyor. Bu kiracının burada işte ilave bir bilgi var. İki ortaklı olduğu zaman tamamını bir kişiye yatırıyorsa o ceza uygulanmamasını gerektiriyor. İşte diyor kira bedelinin tamamının hissedarlardan herhangi birine banka ve PTT aracılığıyla ödenmesi durumunda hem kirayı verenler hem de kiracı tarafından bu tebliğdeki tevsik yükümlülüğü yerine getirildiği kabul edilecektir deniyor. Beşinci örnekte de yine GMSİ mükellefi var ve gelir vergisine tabi de başka mükellefi olmayan İ'ye ait gayrimenkul 2024 yılının Eylül ayından itibaren 30 bin lira iş yeri olarak ticari kazanç yönünden Gelir vergisi mükellefiyeti bulunan ve bilanço esasına tabi defter tutan J'ye kiraya verilmiştir. Şimdi kiracı Y, J 2024 yılının Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık 4 ay için kira ödemelerinin 10 bin lirasını bankadan ödemiş, kalan 20 bin lirasını da elden ödemiş ve tespit edilmiş bu. Bu durumda yine kişilerin mükellefiyet durumuna göre ayrı ayrı ceza kesilecek. Buna göre diyor ki kirayı veren İ'ye her bir işlem için ayrı ayrı olmak üzere elden tahsil ettiği 20 bin liralık kira tutarının %10 oranında işte 2 bin lira ceza kesilecek ama en az 5 bin lira olacağı için ve 4 ay riayet edilmediği için toplam 5 bin liradan 20 bin lira özel usulsüzlük cezası kesilecek diyor. Mükellef olan J yani kiracıya da 20 bin liradan 2 bin lira %10'u tutuyor. Fakat bunun biliyorsunuz aylık en az sınırı vergi mükellefi olan ve bilanço esasına tabi olan kişiler için 20 bin liraydı. Dolayısıyla 4 ay uyulmamış bu kurala. Dolayısıyla 20 bin çarpı 4 80 bin lira özel usulsüzlük cezası ödemesi gerekiyor. Altıncı örnekte şöyle, bilanço esasına göre defter tutan ticari kazanç mükellefi K, yani bu sefer mülk sahibi bir ticari kazanca tabi gelir vergisi mükellefi ve bu gayrimenkul de işletmesine kayıtlıymış aynı zamanda, yani fatura kesiyor olarak anlıyoruz. 2024 yılında Ekim ayından itibaren 350 bin liraya iş yeri olarak L isimli mükellef L anonim şirketine kiraya vermiş. Kiracı L AŞ 2024 yılının Ekim, Kasım ve Aralık aylarında yani 3 ay kira ödemelerinin 100 bin lirasını banka aracılığıyla, kalan 100'er bin lirasını, 250'şer bin lirasını ise elden ödediği tespit edilmiş. Bu durumda elden yapılan kira ödemeleri yine bu yasak kapsamına giriyor. Buna göre kirayı veren K, yani vergi mükellefiydi bu da, kiracı L'ye her bir işlem için ayrı olmak üzere elden ödenen ve tahsil edilen 250'şer bin liralık kira tutarını %10 oranında hesaplanan 25 bin liralık ceza tutarını toplamda 3 ay için 25 bin çarpı 75 bin tutarında özel usulsüzlük cezası kesilecekti. Yukarıda ceza tutarları belirtilirken bilanço esasına tabi olanlarda en az 20 bin lira diyordu ama işte %10'u uygula. Burada %10'u 20 bin liranın üstünde kaldığı için her bir ay için 25'er bin lira, yani 20 bin liranın üzerindeki %10'a isabet eden tutar uygulanacak. Bu şekilde iki tarafa da ceza kesilecek. Yine son 7. örnekte de günlük kiralama ile ilgili bir örnek bu da. Sahibi olduğu konutu kısa sürelilik olarak günlük, haftalık ve aylık olarak kiraya veren konut veriyormuş kiraya. Ve bu faaliyeti nedeniyle de işletme hesabına göre defter tutan ticari kazanç mükellefi M varmış. Yani işletme esasına tabi konut sahibi günlük, haftalık ve aylık olarak kira veriyor ve fatura kesiyor tabi.
Şimdi 2024 yılının Eylül ayında 15'er günlük konaklayan iki müşteri varmış, N ve O kişileri ve her birinden 60'ar bin lira hizmet bedeli peşin olarak elden tahsil etmiş, bankadan tahsil etmesi gerekirken. Buna göre işte iki tarafa da mükellefiyet türüne göre ceza kesilecek. O da şöyle: önce kirayı veren mülk sahibi açısından 60 bin liranın %10'u alınıyor. 6 bin lira ceza kesilmesi lazım. Ama asgari ceza tutarı 10 bin lira işletme esasına tabi olanlarda. Dolayısıyla bu 6 bin liralık o %10'luk kısmın üstünde kaldığı için, altında kaldığı için 6 bin lira, 10 bin lira kesilecek ve toplamda 2 ay, 2 işlem olduğu için 20 bin lira özel usulsüzlük cezası kesilecek. Müşterilerden bu vergi mükellefi olan kirayı veren kişi için 2 ay ayrı ayrı kişilerden ama sonuçta bunun için 2 tane işlem demek. Müşteriler olan N ve O, bunlar da ayrı ayrı kişiler. Bunlar da ödedikleri 60'ar bin lira ödemiş her biri. %10 oranında 6 bin lira hesaplıyorlar. Bunlar aslında asgari 5 bin liraydı ama %10'u 6 bin lira olduğu için artık 5 bin liranın üzerine çıktı. Dolayısıyla bunlar 6 bin lira ödeyecek. Evet, görüldüğü gibi iş yeri ve konut kiralamalarında elden ödeme tamamen bu tebliğin yayınlanmasıyla birlikte kaldırılıyor ve elden hem ödeyene hem tahsil edene mükellefiyet türüne göre de yüklü cezalar getiriliyor. O yüzden aman dikkat diyelim. İşte özellikle bunu bilmeyip elden alıp elden ödeyenler açısından da belli bir zaman geçtikten sonra yüklü cezalar gelebilir ve bunların gecikme zamları da ilave olarak uygulandığında yüksek tutarlara gelebilir. Dikkat edip çevrenizdekileri de uyarmanızda fayda var. Bu arada bu tebliğ yayınlandığı tarihten itibaren bir önceki yayınlanan 268 seri nolu ki bu da bu kira ödemelerindeki düzenlemeleri yapan ilk tebliğiydi. Sonra da onda küçük bir değişiklik yapılmıştı günlük haftalık kiralamalarla ilgili. Bunların da yürürlükten kaldırılacağı söyleniyor. Dolayısıyla bu tebliğ yayınlandığında artık kira ödemelerinin bankadan yapılması ile ilgili önceki tebliğler yürürlükten kalkmış olacak.